Ya da mesela eğer yolunuz uygunsa ulaşımınızı bisikletle de sağlayabilirsiniz. Bu araba veya toplu taşımaya göre son derece ekonomik ve ayrıca da sağlıklı bir alternatiftir. Diğer insanlara ayak uydurup fazla para harcamak son derece kolaydır. Ama ailenizle ve arkadaşlarınızla önceden plan yaparak plansız şekilde gelişen bir akşam yemeğinin önüne geçebilirsiniz. Tasarruf yapmak demek eğlenceden ödün vermek anlamına da gelmez. Neye para harcadığınızı veya nereden tasarruf etmek istediğinizi anlamak biraz zamanınızı alabilir. Verdiğiniz her karar için tek tek hesaplama yapmanıza tabii ki de gerek yok ama nelere para harcadığınız konusunda bilinçli olursanız tasarruf yapabilir, hatta zaman içinde harcamalarınızı kısmak konusunda yaratıcı bile olabilirsiniz.